Ee, Pınarbaşı'ndan sonra Elbistan'da tarihi Ulu Cami'nin oradayız şu anda. Ee, şimdi Elif'le bu camiyi inceleyeceğiz inşallah. Şöyle tamamını almak istiyorum. Keşke böyle bir tepeye çıksak da tamamını çeksem. İşte o ünlü Ulu Cami bu oluyor. Şimdi Ulu Cami'nin şöyle dönüyoruz. Yaklaşıyoruz. Uzaktan zaten e, aldık. Elbistan'ın en tarihi, en eski camisi. Zaten internete girdiğinizde direkt e, karşınıza bu cami görsel olarak da çıkacaktır. Tarih olarak da çıkacaktır. Tabii ki içeri girmeyeceğiz. İnsanları rahatsız etmek istemiyoruz. Şöyle uzaktan şöyle çekelim. Şurada tarihi yazıyor sanırım.
Okuyayım mı?
Oku. Şöyle.
Dulkadiroğlu Beyliği zamanında yapılmasına rağmen asıl şeklini Kanuni Sultan Süleyman zamanından almıştır. Merkezi kubbeli plan özelliğine sahiptir. Beden duvarları ve ortada kesme taştan yapılma dört ayak üzerine oturan bir ana kubbe ve onu çevreleyen dört yarım kubbeden oluşur. Son cemaat mahalli ön duvarın üç adet sivri kemer vardır. Cami giriş portali mukarnaslı ve mermerdendir. Minare son cemaat batı köşesinde bitişiktir. Külah ve cami kubbeleri kurşun kaplıdır. Son cemaat mahalli tonozları çaprazdır. Dikdörtgen planlı kagir bir yapıdır. Mozaik çinilerle kaplı alçı mihrabı stalaktitli bir nişe sahiptir. Cami mihrabı ahşap sütunları ve ceviz ağacından yapılmış minberi ile tanınır.
Bu kadar mı?
iki bin yedi yılında onarılmış.
Peki ta, ya kaç yılında olmuş Enes?
O bilinmiyor.
Ha. Şimdi Ulu Cami'nin etrafından şurada küçük bir kapı var ama kilitlidir büyük ihtimal. Şurada bahçesi. Wow. Bayağı büyük bir bahçesi varmış. Şuradan da şöyle gösterelim. Mezar da var. Buharlı Osman Efendi ruhuna falan yazıyor. Şurada da bir cami var ama tabii o tarihi değil. Tarihi olan bu cami. Şimdi Elif nereye gidiyoruz?
Bir tane hamam var. Selçuklu Hamamı diye bir yer.
Evet, o hamamın fotoğraflarını internette görmüştük. Çok
Şimdi Selçuklu Hamamı yazınca internete çıkmıyor. Sadece hamam olarak, olarak arattım. Zaten merkezde tek bir tane hamam çıkıyor. Herhalde odur. Gidip bakalım.
şey, navigasyonu açalım. Yürüme mesafesi on dakika yürürüz, sorun değil.
Oo. on dakika.
Sonra da yemek yeriz. <laughs>
Sonra da aa, ne kadar garip.
Selçuklu Tarihi Hamam'a geldik. Ama belediyesi sıfır.
Yok etmişler hamamı.
A K P bakılmış ama turizmde gerçekten A K P sıfır. Ne yapıyoruz? A K P'ye oy verenler oy vermiyor. Görüyorsunuz. Elbistan'da A K P hiçbir şeye bakmamış. O gördüğünüz hamamın resimleri alakası yok. Aha. İşte Elbistan'ın tarihi. Kusura bakmayın, Elbistan'ı kötülemem. Gerçekten Elbistan güzel yer ama turizmde sıfır. Hamama geldik. Bu kadar görüntü veriyoruz hamamdan. O gördüğünüz Google'daki alakası <laughs> yok.
E bunun girişi nerede?
Girişi varsa da artık giremiyoruz yani, böyle bir yer. Bir de şurayı göstereyim. Hamamın girişine gidiyoruz. Az önce arka tarafını gösterdim ama girişi de çok kötü. Yani yazıyor zaten isimlerde Selçuklu'nun Sel S harfi okunuyor. Hamamın da ha hamam <laughs> şeyi okunuyor. Yani içeri giremedik. Bilmiyoruz girebilecek miyiz? Bu kadar herhalde. Yapacak bir şey yok. Yani Elbistan'a gelirseniz e, tarihi hamama gelmeyin. Çünkü hiçbir işe yaramayacaktır. Elbistan turizmde gerçekten sıfır nokta. Arkadaşlar e, Selçuklu Hamamı'nın şu yazısını görüyorsunuz. E, bu yan tarafta hemen şurada e, bakkal var. Bakkaldan amcadan ne İsmail abi miydi? İsmail abiden aldık anahtarı ve şimdi içeri Elif açtı. Ve içeri giriyoruz. İçeride farelerin çok büyüğü varmış. E, Elif önden gitsene, ben biraz korkuyorum da. <laughs>
Bir dakika ya, gece modunu açmam lazım.
Şimdi fare, fareye de farenin büyüğüne başka bir isim diyorlar. Adıma, adı aklıma gelmedi. Şimdi farelere dikkat ederek hamama giriyoruz. İsmail abinin de buradan şeyi varmış. Bir şeyi bakacakmış çaldılar mı diye de.
Sandık mandık yok burada bakacaksın.
E, hiç içi mavi boyalı bunu. Hiç.
Gideceğiz daha yer altına girmemiz gerekiyor.
Yer altına mı? Ben o kadar giremem ya.
Evet.
Bir yandan korkuyoruz da ama. Çok tehlikeli. Arkadan kapıyı kapatsı.
Buranın
Bayağı şöyle yukarıdan göstereyim artık. Oo, burada iyi var ya.
anahtarını bulabilmek için çok çektik. Ay burası bildiğin çöp olmuş ya.
Aynen. İçeri girdik. Ben şu anda şuradan aşağı indim. Bayağı bir korkunç. Ee, flaşı çekip de mi yapsam diye düşünüyorum. Evet, ben flaşı çek aç. Evet, flaşı açtım. Tarihi Selçuklu Hamamı'nın içine girdim. Evet, burada ilerliyoruz. Selçuklu Pastanesi. Hiç, yine çok karanlık gözüküyor benim telefonda.
Ben de çok aydınlık.
Artık göründüğü kadar şöyle göstereyim.
İleriye doğru ilerliyoruz. Hep içki içmişler burada.
Bak bir, bir sus da bir saniye şey çekeyim. Tamam. Çok çişim geldi valla. Yapsam ben buraya.
Hayır.
Tutamıyorum.
Git şuraya yap. İyi yap. Adam gelecek ya şimdi bir şeyine bakacak, o yüzden diyorum.
Baksana her yer ıslak zaten.
Cidden burada fare de olur. Arkadaşlar ben burayı fazla çekmeyeceğim. Şöyle tavanı göstermek istiyorum.
Hadi gidelim, hadi hadi tutamıyorum.
Elif'in tuvaleti, biz de yemeğe gidelim o zaman. Orada Elif tut. Şey yaparsın ya, kafenin tuvaletine girersin. Tarihi Selçuklu Hamam'ın as askılık yerleri. Ana korktum. Beni bırakma. Gidek gidek gel gidek. <laughs> Ay. Evet, fazla kalmadık ama Allah razı olsun İsmail abiden. Buraya girdik yani. Onun sayesinde girdik. Şimdi onun sayesinde çıkıyoruz.
Baksana sular dökülüyor.
Ne dökülüyor?
Sular.
Sular, seller akıyordu. Elif tarihi Selçuklu Hamamı'nın bekçisi gibi görünüyor şu anda. Kapıları kapı.
Değil mi?
Tabii.
Kilitlenmiyor lan.
Arkadaşlar burada yöresel yemek yapan bir yer varmış. Adı da Selçuklu Sofrası. Şu an size gösteriyorum. Birazdan buraya girip yemek yiyeceğiz. Yöresel bir şeyler varsa onları da çekeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar az önce bahsettiğim Elbistan'a geldik. Ee, şu an ben elimden geldiği kadar yöresel yemek söyledim. Ee, ilk böyle gayet ee, ne derler sağlıklı sebze, çiçek bamya çorbası limonla geliyor. Tuz ve istediğiniz baharatları siz ekleyebiliyorsunuz. Bu yemeği de yöresel yemekleri genelde dediğim gibi Elbistan şehir merkezinde ee, Selçuklu restoranda yiyebilirsiniz. Ben de şu şekilde göstereyim. Sonraki yemeklerle devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Oo.
Neydi bunun adı? Unuttum ya.
Eli böğründe.
Ha, eli böğründe. Evet arkadaşlar, eli böğründe. Ama evet evet.
O yenmiyor mu?
O yeniliyor.
Ha, onu yiyelim o zaman. <laughs>
Ne o?
Ekmeğin şeyi, kapağı.
Peki.
Ha, o çok önemli.
Baksana hala pişiyor. Çok sıcak. Biraz duralım Elif. Hemen yemeyelim.
O daha dururken yumuşuyor iyice.
Ben zaten ee,
Güzel oluyor.
Aa.
paylaşım yaparken
Afiyet olsun.
sağ ol. Soğur o. <laughs>
Evet. Eli böğründe açıldı ve böyle pişiyor. Selçuklu sofrasına gelirseniz dediğim gibi e, çiçekli bamya çorbasını ve eli böğründeyi tadın. Afiyet olsun. Devam edeceğiz künefeyle. Evet, Elif diyor ki bunu çekmene hiç gerek yok ama e, doğuda gelen tabaklar çok farklı oluyor. Benim tabak ilgimi çekti, o yüzden çekiyorum. Evet, çayımız ve tatlımız hazır. Bu da Elif oluyor. Saldırıya geçtim. <laughs>
Hücum.